Cuma günü, en son demeyeyim, en son demeyeyim. Cuma günü pazartesiden itibaren, geçen haftadan pazartesi itibaren maaşlarla ilgili bir görüşme yaptık. Cuma günü kasamıza para yok dediler. Bugün için maaşları yatıramayacaklarını söylediler. Buraya gelmeden önce yaklaşık 20 dakika önce tekrar hesap işlerinden sorumlu başkan yardımcısıyla görüşme yaptım. Başkana söyledim. Bugün maaşlarımız yatacak mı? Başkan yardımcımız aynen şunu söyledi bana. Şu an dedi herhangi bir para yatıracak kasamıza para yok. Cuma'ya kadar da çıplak maaş. Yani yemek yol da yok içinde. Tamam mı?
Mesai de yok.
Parayı tamamlayıp ancak böyle bir para yatırmanın çalışmasını yapıyoruz dediler.
Yani yemek yolu olmayınca mesai de olmaz yani.
Biz oradan çıktık. Ben şimdi bu süreci dün akşamdan beri işçilerle bir görüşme yapıyorum. Bu sürece karşı nasıl bir tavır geliştirelim hep birlikte. Onunla ilgili işçi arkadaşlarla bir fikir alışverişinde bulundum. Onların önerilerini sordum. Dün temizlik işlerindeki gece işçileri şunu söyledi bana. Dedi ki başkan, hafta içi Şişli'de bir yürüyüş yaparak bir basın açıklaması yapalım. Arkasından da cumartesi, pazar hiçbir işçi arkadaşımız mesaiye gelmesin. Başlangıç olarak da böyle bir tavırla başlayalım şimdi arkadaşlar. Diğer müdürlüklerden de şöyle bir görüşle geldi. Bazı arkadaşlar hafta içi de işi bırakalım diyenler de oldu. Onu söyleyeyim. Tek tük olsa da hem makine ikmalde hem park bahçelerde, tamam mı? Hem destekli böyle düşünenler de oldu. Ben şunu söylüyorum. Bugün de sabahtan da temizlik işçileriyle bir görüşme yaptım ama sabahtan bölgelere giden arkadaşlarla sizinle de şimdi bir görüşme yapacağım. Şimdi çoğu müdürlüklerdeki arkadaşlarımızın önerisi bu yönden. Bana bir şey soracaksanız söyleyeyim mi ben?
Aynen.
Ben şunu söyleyeyim. Yani ben çarşamba günü bir basın açıklamasını organize edeceğiz bir yürüyüşle. Tamam mı? Çeşitli kollarla basın açıklamasını da belediyenin önünde yapılmasını doğru buluyorum. Çünkü biz talebimizi belediye başkanına iletmek zorundayız. Yani şöyle gelebiliriz hatlarla. Geçen toplu sözleşme süreçlerinde bunu yaptık. Motor meslek üzerinden ya da Kuştepe'nin o girişinden Sıracelvizer burası.
Evet.
Bir kısım oradan, bir kısım Ok Meydanı tarafından böyle çeşitli yerlerden sloganlarla, pankartlarla, tamam mı? Bir yapabiliriz. Ama diyorsanız ki ya başkan biz bir yerden toplanalım, yürüyerek Cevahirönü basın açıklaması yeri biliyorsunuz meşru ya da caminin yanı, Şişli caminin yanı, oralar meşru basın açıklaması, yani valiliğin böylesi yerlerde basın açıklaması için toplanma izin verdiği yer.
Oradan bize bir şey çıkmaz abi.
Tabii benim de önerim şu arkadaşlar. Toplanalım Asker Gazi'den, bağırarak çağırarak gelelim sloganlarımıza. Ama doğru olan yer de burası olduğunu düşünüyorum. Evet. Tabii bunun kararını hep birlikte verelim istiyorum. Şimdi arkadaşlar bana kalırsa bir de çarşamba günü ben arkadaşlarla tekrar bir daha görüşeceğim.
Burası ya.
Eğer diyorsunuz ki ya biz bu süreci böyle bir eylemlilikle çarşamba günü başlatalım. Cumartesi, pazar temizlik işçilerin gecedeki arkadaşlarımızın önerisiyle cumartesi, pazar mesaiye gelmeyelim. Ondan sonraki süreci de hafta içi iş bırakma eylemlerini zenginleştirelim diyorsanız ben buna da uyacağım. Onu söyleyeyim. Şimdi
Abi şimdi bunun önünü kesmezsek bak şimdi zamlı çalışıyoruz. Bir dahaki ay hiç olmayacak.
bir daha söylüyorum arkadaşlar. Biz paramızı alacağız. Böyle böyle paramızı alacağız. Orada bir sıkıntı yok da. Biz neticede yani bakın belediye şimdi belediye başkanların ağzında tek cümle var: sosyal belediyecilik. Aslında bu sosyal belediyeciliği neden bu cümleyi sürekli kullanıyorlar? Çünkü artık Şişli'de yani altyapı sorunu yok. Öyle değil mi? Çok az sorunlar var. Yani bir park sorunu var mı? Bütün ilçelerde park sorunu var ama kafamızı geriye döndürelim. Geriye döndürelim. Bakın hem hükümet hem yerelde belediye başkanları aslında mahallelerde, ilçelerde, kentlerde toplumun ortak kullanma alanlarını, yeşil alanlarına sahip çıkmayıp onları imara açarak aslında bir sürü yeri rantiye alanına çevirdiler. Bir tanesi en yakında bak karşı taraftaki yer park yapılacak yer de yok. Şimdi alan kalmadı. Niye? Çarpık kentleşmenin önünü açarak ya da yandaşlara peşkeş çekerek zaten halkın ortak kullanım alanlarını rantiye haline çevirerek yeşil alanlarımızı, nefes alacak alanlarımızı yakınlarına peşkeş çekerek oralardan rant elde ettiler. Şimdi park sorunu da çok ciddi yok. Çünkü var park sorunu, yeşil alan ihtiyaç ama <clears throat> yeşil alanda park alanı yapacak yerimiz kalmadı.
Şimdi parayı nasıl yandaşlarıyla bölüşecekler? Sosyal belediyecilik kavramı bu. Başka ellerinde materyal yok. Var mı arkadaşlar?
Yok.
Park alanı olsaydı park yapıp oradan bir rant çekecekti. Kendi iş. Ya ben genel anlamda bunları konuşuyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz yapı Çevre ve İmar Bakanlığı'nın rezerv alanı olarak peşkeş çektiği taş yapıya peşkeş çektiği bir yapı. Yani burası ne? Bakın deprem var, toplanma alanlarımız yok. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Deprem var, hala kentsel dönüşümle ilgili yeterli derece duyarlılık yok. İstanbul'da bir depremde dünyaca yurttaşımız, vatandaşımız, onların içinde bizler de olabiliriz, hayatımızı kaybetmekle konuşuluyor. Bunu bilim insanları söylüyor, ben de söylemiyorum. Şimdi böylesi bir süreçte sosyal belediyecilik, sosyal belediyecilik, sosyal belediyecilik diye aslında halkın bütçesini buralardaki olanaklarıyla aynı şekilde yine yandaşlarıyla peşkeş çekerek hortumluyorlar. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hangi sosyal belediyelikten bahsediyorsunuz? Bakın arkadaşlar, ben Nurtepe'de oturuyorum. Burada Okbey'de oturan arkadaşlarımız var. Gazi'de oturan arkadaşlarımız var. Yani yoksul mahallelerde oturan arkadaşlarımız var. Biz yoksulluğu iyi biliriz. Biz yoksulluğu çok önce de tanıştık yoksullukla. Hala da yoksuluz. Hala da bu ülkedeki siyasetçiler bizi yoksullukla baş başa bırakmışlar. Ancak sendikal örgütlüğümüz yerlerde, toplu sözleşme haklarımız olduğu yerlerde eğer işçilere yakışık bir direniş göstererek toplu sözleşmemize sahip çıkıyorsak o zaman ekmeğimiz büyüyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Eğer sahip çıkmazsak ya da işbirlikçi sendikacılardan yakamızı kurtaramadığımız noktada da bize %4, %5 zamlarla bizi yoksullaştırma, açlık sınırında çalıştırıyorlar. Bugün burada Sayın Belediye Başkanı'na sesleniyoruz. Sosyal belediyecilik yapıyorsun. Evet, biz yoksul semtlerin çocuklarıyız. Oralarda yoksullukla, demokraside, özgürlük için çok mücadeleler ettik. Bedeller ödedik. Gözaltılar yaşadık. Gözaltılarda işkenceler gördük. Üzerimize idrarla bizi uyandırdıklarını biliriz. Biz yoksulluğu çok iyi biliyoruz. Bize sosyal belediyecilik yapıyoruz diye burada çalışma arkadaşlarının maaşını vermemezlik yapamazsınız. Yoksul halkla dayanışmanızı biz alkışlarız değil mi arkadaşlar? Ama Bakın arkadaşlar, halkın bütçesini halka dönük harcıyorsanız biz buna itiraz etmeyiz. Onların ödeyemediği faturayı halkın bütçesi, sizin bütçeniz değil, belediye başkanının bütçesi değil, belediye meclisinin bütçesi değil, Şişli halkının bütçesini halka dönük harcıyorsanız biz demin de söyledik, sizi alkışlarız. Yoksul halkımızın faturasını ödüyorsanız alkışlarız. Ama unuttuğunuz bir şey var Sayın Belediye Başkanı. Burada çalışma arkadaşlarınız da fatura ödüyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Çalışma arkadaşlarınız da kira ödüyor.
Evet.
Çalışma arkadaşlarınızın çocukları da okuyor. Onların servis paraları var. Onların beslenme paraları var. Onların sağlık giderleri var. Onların insani ihtiyaçlarını karşılayacak bir takım temel ihtiyaçları var. Buna da maaşlarına ihtiyacı var. Bugün verdiğiniz cevap kabullenmeyecek bir cevap. Çok üzücü bir cevap. Böyle bir cevabı çalışma arkadaşlarınız hak etmiyor. O yüzden artık bu sosyal belediyecilik çalkantıdan bizden bıktık. Sizler aslında siyasi bir şov yapıyorsunuz. İnanın ki bu ülkede siyasetçiler yoksullukla mücadele etseydi ilk önce yolsuzluklarla mücadele ederler.